Poyraz Medya Grup olarak sesiniz olmaya hazırız. Poyraz Medya Grup olarak radyo program teaserlarınızı, şarkı üstü jingle'larınızı, reklam metinlerinizi, mağaza anonslarınızı, santral seslendirmelerinizi itina ile gerçekleştirir. Hedef kitlenize ulaşmanızı sağlarız. Ayrıca Solea kurulumu yapılıp arabesk şarkı arşivini 320 kilobayt kalitede, isterseniz disk içerisinde, isterseniz dijital olarak tarafınıza ulaştırılır. Poyraz Medya Grup WhatsApp iletişim 0555 141 93 32. Poyraz Medya Grup.
Duy da inanma.
Hafta içi her gün saatler 19'u gösterdiğinde duygularınıza tercüman olabilmek için Sibel'le gün batımını kaçırmayın.